Bugünkü dersimizde yazım kurallarıyla devam ediyoruz. Evet, yazım kuralları denildiğinde hangi başlıklar karşımıza çıkıyor? Önce bunu kafamızda somutlaştıralım. Büyük harflerin kullanımı, sayıların yazımı, tarihlerin yazımı, kısaltmaların yazımı. Bu bir grup altında incelenecek. Ardından D, K ve M'nin yazımı, ikilemeler ve pekiştirmeli sözcüklerin yazımı, ses olayları ile ilgili yazım kuralları, yazımı karıştırılan sözcükler ve birleşik sözcüklerin yazımı ile yazım kuralları konusunu bitireceğiz arkadaşlar. Dikkatle dinlersek dersi sonuna kadar bu konuda hiçbir eksiğimizin kalmayacağına eminim. Başlayalım. Büyük harflerin kullanımı. Bu derste yazım kuralları konusunun alt başlığı olan büyük harflerin kullanımına başlıyoruz. Şimdi ilk 4-5 madde aslında çok kolay. O yüzden ben bunları maddelendirmek yerine hemen metin üzerinde göstermek istedim. Bir parça var. Bu parçayı okuyalım. Kardeşim Ali'nin en sevdiği yazar Ahmet Ümit'tir. Büyük harfle yazılan yerlere bakalım. Evet, büyük harfle yazılmış. Hemen onu şöyle bir çiçek içine alalım. Büyük harfle yazılmış. Evet, devam ediyorum. Başka var mı? Yine büyük harfle yazılmış, büyük harfle yazılmış. Şimdi bu cümlede büyük harfle yazılan yerler. Demek ki bir cümleye başlarken cümlenin başındaki ilk harf büyük harfle başlamak zorunda arkadaşlar. Özel isim ya da cins isim olması fark etmiyor. Sözcüğe başlarken, cümleye başlarken büyük harfle başlıyoruz. Ali özel isim. Dolayısıyla büyük harfle başlıyoruz. Ahmet Ümit özel isim. Ad, soyadlar tamamen büyük harfle başlar. Cümle şairlerden de Nazım Hikmet. Nazım Hikmet yine ad soyad özel isim olduğu için büyük harfle başlar. Nazım Hikmet'i sever. Hele şu dizeleri. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim. Ne dikkatinizi çekti? Dizelerin bakın her biri bir dizedir ve dizelerdeki her bir sözcüğün başı ilk harfi büyük harfle başlamış arkadaşlar. Böylelikle ilk kuralları çıkartıyoruz. Ayrıca Türk yazarlardan Reşat Nuri Güntekin, yine görüyorum büyük harfle başlamış, büyük harfle başlamış, büyük harfle başlamış. Halit Ziya Uşaklıgil, Peyami Safa, Ahmet Hamdi Tanpınar. Fransız yazarlardan da Voltaire, Victor Hugo, Alexander Dumas'ı severek okur. Türkçeyi güzel konuşmak için okur da okur. Evet, büyük harfle başlayan yerlere tekrar bakıyoruz. Bir cümleye başlarken ilk kullandığımız sözcükte büyük harf kullanıyoruz. Ardından ır, millet isimlerinde yine büyük harf kullanıyoruz. Bütün ad soyadları büyük harfle yazıyoruz. Yine millet isimlerini büyük harfle yazıyoruz arkadaşlar. Parça üzerinde göstererek böylelikle ilk 4 maddeyi çıkartmış olduk. Cümle başları, dize başları, ad soyadlar, Artı millet isimleri büyük harfle yazılıyormuş arkadaşlar. Devam ediyorum. Bunun dışında büyük harfle kullandığımız yerlere bakıyoruz. Devam ediyoruz. Kişi adlarından önce ve sonra gelen unvan, meslek, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar. Hemen örnek üzerinde gösterelim. Bugün bize öğretmen Merve Hanım geldi. Bakalım Merve Hanım. Özel isimden sonra saygı sözcüğünün geldiğini görüyoruz. Merve Hanım. Şuradaki H'nin büyük harfle başlaması gerektiğini görüyoruz. Artı bir de Merve Hanım'ın mesleğine dair bir bilgi verilmiş. Öğretmen diyor. Demek ki meslek ismi, kişinin adı ve o kişiye ait saygı sözü cümle içerisinde büyük harfle başlıyor arkadaşlar. Önce Manav Hayri'ye sormuş, sonra Çaycı Ali'ye. Manav Hayri, Çaycı Ali. Bakın, kişilerin mesleklerine dair bilgiler verdi, mesleklerini söyledi. Meslek isimlerinin büyük harfle başladığını görüyoruz. Birkaç tane de biz örnek verelim. Nene Hatun, saygı sözü ya da onun ünvanı diyebiliriz. Ya da Vali Ahmet Kılıç diyelim. Bakın, meslek ve ad soyad her zaman için büyük harfle başlıyor. Ya da Mimar Sinan, onun ünvanı Mimar Sinan. Evet. Demek ki rütbesi, saygı sözleri, unvan ya da mesleğe dair herhangi bir bilgi veriyorsa büyük harfle yazacağız arkadaşlar. Evet, önemli bir dikkatimiz var burada. Akrabalık bildiren sözcükler küçük harfle başlar. Ancak bu sözcükler lakap niteliği kazanmışsa büyük harfle yazılır. Hemen örneği inceleyelim. Babam Reyhan halama hiç benzemiyor. Reyhan hala. Buradaki H'nin küçük harfle yazılması gerektiğini biliyoruz. Çünkü akrabalık bildiriyor. Burada doğru kullanılıyor. Bu beldeye de Hala Sultan bir çeşme yaptırmış. Bu beldeye de Hala Sultan bir çeşme yaptırmış. Hala Sultan, Hala Sultan ona verilmiş bir lakaptır. Lakap niteliği kazanmış. Bu sebeple burada büyük harfle kullanımı da doğru oluyor arkadaşlar. Not: Cümlede özel adların yerine kullanılan makam ve unvan sözleri büyük harfle başlar. LGS ile ilgili bakan açıklama yapacak. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk dememişiz de sadece bakan demişiz. Yani onun makamını söylemişiz cümle içerisinde ve Ziya Selçuk'u kastetmişiz değil mi? Dolayısıyla burada büyük harfle başlayacağız arkadaşlar. Büyük harfle yazacağız. Bu ayrıntıya dikkat ediyoruz. Devam edelim. Hitap sözleri büyük harfle başlar. Hitap. Hitaptan kastettiğimiz sözler neler olabilir? Bakalım hemen.
Hitaptan hitap diye kastettiğimiz sözler neler olabilir? Bakalım. Genellikle mektuplara bu şekilde başlarız. Sevgili kızım ve sonra virgül atarız. Sevgili kızım, bu bir hitap sözcüğüdür. Her iki sözcük de büyük harfle başlayacak. Mesela canım annem. Mektubuma böyle başlıyorum veya bir merciye yazacağım diyelim. Sayın müdürüm. Yine hitap olduğunu anlayabiliyorum. Başka örnekler verelim. Mesela aziz dostum. Yine hitap olduğunu anlıyoruz. Ya da sevgili arkadaşım. Demek ki karşımıza canım, anneciğim mesela böyle söylediğinde, böyle gördüğümüz zaman bu şıkkın yanlış olduğunu, diğerlerinin doğru olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Hayvanlara verilen adlar büyük harfle başlar. Bir köpeğimiz olsun. Köpeğimizin adı Karabaş. Köpeğimiz Karabaş çok hareketli. Burada tek bir tane Karabaş var. O da bizim köpeğimiz. Başka Karabaşlar da olabilir ama o benim köpeğim değil. O yüzden özel isim yapmış olduk ve bundan sonra büyük harf göreceğiz. Büyük harfle başlayacak arkadaşlar. Mesela Boncuk olabilir. Kuşumuz olsa ismini Maviş koyabiliriz veya Minnoş diyebiliriz ismi. Pamuk. Bunları hayvanlara verdiğimiz isimler arkadaşlar. Bunları gördüğüm zaman büyük harfle başlaması gerektiğini bilmeliyim bundan sonra. Millet, boy, dil, lehçe adları da büyük harfle başlıyor. Millet dediğimiz zaman mesela Türk milleti, Alman milleti diyebiliriz ya da Fransız milleti diyebiliriz. Artı işte dil olarak da İngilizce, bunlar yine büyük harfle başlayacak. Arapça diyebiliriz. Boy olarak Oğuz boyu mesela diyebiliriz. Gagavuz Türkçesi. Dil isimleri, lehçe isimleri gördüğümüz zaman büyük harfle başladığını bileceğim. Din, mezhep, tarikat isimleri ve bunların mensupları da yine büyük harfle başlıyor. Örneğin İslamiyet bir din adı iken Müslüman ona mensup olanlara verilen addır ve ikisi de büyük harfle yazılır. Ya da Hristiyan ya da Budizm Budizme inananlar Budisttir. Bakın, demek ki onlara inanan ve dinin ismi büyük harfle başlayacak arkadaşlar. Din ve mitoloji ile ilgili özel adlar da büyük harfle başlıyor. Mesela dinle ilgili Tanrı sözcüğü büyük harfle başlıyor. İlah büyük harfle, Zeus mesela mitolojik bir sözcüktür. Meleklerin isimleri bunlara örnek olarak verilebilir. Bunlar yine büyük harfle başlaması gerekiyor arkadaşlar. Yer adları büyük harfle başlar. Yer adları, bütün yer adları buna dahildir. Mesela Afrika, Adana, Taşkent. Yer adlarında bilmemiz gereken en önemli nokta şudur. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz gibi tür bildiren ikinci isimler de muhakkak büyük harfle başlar. Örneğin Fırat Nehri dediğim zaman Fırat'ın ikisinin birlikte bir yer, bir akarsu ismi olduğunu bilmeliyim. Nehir sözcüğünü küçük harfle yazarsam yanlışlık yapmış olurum. Ya da örneğin Çanakkale Boğazı. Boğazı küçük yazamam. İkisi birleştiğinde bir yer ismi olduğu için boğazı sözcüğünü de büyük harfle başlatmalıyım. Ya da Ağrı Dağı. Dağın ismi Ağrı değil, Ağrı Dağı. Her ikisi tek bir yeri karşıladığı için bunlar kesinlikle büyük harfle başlamalı. Örneğin Süveyş Kanalı, Tuna Nehri yine başka örnek olarak verilebilir. Meydan, mahalle, cadde, bulvar ve sokak isimleri de büyük harfle başlar. Örneğin Taksim Meydanı. Kesinlikle her ikisi de büyük harfle başlayacak arkadaşlar. Veya Fatih Mahallesi büyük harfle başlıyor. Mahalle sözcüğü. Başka İstiklal Caddesi büyük harfle başlaması gereken yerlere örnek sokak, mahalle, meydan, bunlar yine büyük harfle başlayacak arkadaşlar. Burada önemli bir hatırlatma, bir uyarımız var. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy gibi sözler de küçük harfle başlar arkadaşlar. Mesela Topalak Köyü. Bakın, Topalak Köyü köyün ismi değil. Köyün ismi Topalak. O yüzden bu yanlıştır. Bunu yazarken köyü küçük yazmalıyım. Çünkü köyün ismi Topalak'tır. Sadece burası. Topalak Köyü köyün ismi değildir. Bu şekilde dahil olmadığı için Topalak sözcüğünü sadece büyük yazacağım ve tamlama kurduğunu da görüyorsun. Şuradaki ü'nün tamlanan eki olduğunu görüyorsun. Ya da Aydın ili.
Bakın ne yaptı? Tamlama kurdu. İ, li. Şu i tamlanan eki. Fakat bu özel ismin tamamına dahil değil. O yüzden sadece tamamına dahil olan yer Aydın. İli sözcüğünü küçük harfle yazmalı. Ya da Uzungöl beldesi gibi. Burada da yine bir tamlama kurduğunu ve beldenin küçük harfle başlaması gerektiğini biliyorsun. Devam edelim.
Bakalım başka hangi sözcükler büyük harfle başlıyor? Kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin adlarının her sözcüğü büyük harfle başlar. Örneğin Türk Dili Dergisi. Derginin ismi Türk Dili. Türk Dili Dergisi değil. Türk Dili Dergisi alıp okuyorum dediğim zaman bu isme dahil olmadığı için eser ismi büyük, sonrasında gelen sözcük küçük olmak zorunda. Büyük olan kısım burası olacak. Dikkat edin. Veya Milliyet Gazetesi. Gazetenin adı sadece Milliyet. Bu kısım büyük yazılacak. Bu gazetenin adına dahil değil. Ya da bir örnek daha verelim. Anadolu Notları. Eserin ismi arkadaşlar. Burada bakın eserin adı Anadolu Notları. O yüzden kesinlikle ikisi birlikte büyük harfle başlamak zorunda. Ya da şöyle örnek verelim mesela. Milli Gazete. Bakın Milli Gazete. Gazetenin adı bu. İkisi birlikte kullanılıyor. Adı bu şekilde olduğu için her ikisi de büyük yazılacak. Yani bu iki örnekle bu iki örneği birbirinden ayırt edelim. Dikkatli olalım sorularda. Diğer maddeye bakalım. Eğer özel ada dahil değilse küçük yazılır. Kitap, dergi, gazete sözcüklerinin tamamı büyük harfle yazılıyor. Eğer özel ada dahil değilse küçük harfle yazılıyor arkadaşlar. Birkaç tane daha örnek verelim. 10. Yıl Marşı harika bir eserdir. Evet. Şimdi buranın tamamı özel ada dahil. Hepsi büyük harfle yazılmak zorunda. Şöyle bir örnek olsa idi eğer. Halı dokuyan kızlar tablosunu çok beğendim. Bakın. Özel ada dahil olan yer sadece halı dokuyan kızlar. Tablonun ismi. Buraya kadar özel ada dahil olan yer.
Halı dokuyan kızlar tablosu. Şuradaki tablo küçük harfle olacak çünkü özel isme dahil değil. Ama bakın burada marş özel isme dahil olduğu için büyük yazılıyor. Bu iki maddeyi lütfen aklımızda tutalım. Bunlardan çok soru geliyor çünkü. Diğer özelliğe bakalım. Milli ve dini bayramlarla anma ve kutlama günlerinin adları büyük harfle başlar. Bütün özel günler, bayramlar, dini bayramlar, örneğin Ramazan bayramı. Her ikisi de büyük harfle başlayacak. Veya Miraç Kandili, özel bir gün. Ya da Anneler Günü, Babalar Günü. Bunlar özel isme dahil olduğu için her ikisi de büyük harfle yazılıyor. Dikkatli oluyoruz. Tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. Örneğin Tanzimat dönemi. Buradaki dönem sözcüğü büyük yazılıyor. Veya Orta Çağ. Şuradaki çağ sözcüğü büyük yazılıyor. Veya Taş Devri. Yine bu büyük yazılıyor arkadaşlar. Devam edelim. Yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik sözcüklerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Birleşik sözcükleri örnekleyelim. Mesela Hindistan cevizi. Eğer bunu bu şekilde yazarsa yanlış oluyor. Diyor ki özel ismi büyük olacak ama sonrasındaki sözcüğü küçük yazacaksın. Hem birleşik isme giriyor bunlar. Hindistan cevizi ya da Antep fıstığı. Bakın bu büyük, bu küçük olmak zorunda. Bu şekilde doğrusu. Ya da Amasya elması. Bu şekilde yazılınca doğru. Ya da Frank üzümü. Evet, bunlar küçük olunca doğru oluyor arkadaşlar. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün isimleri büyük harfle başlar. Belirli bir tarih bildirmesi için de önünde rakam olması gerekiyor. Örneğin 19 Mayıs 1919 Atam Samsun'a çıktı cümlesinde Mayıs sözcüğü kesinlikle büyük harfle başlayacak. Çünkü bu tek bir güne indirgiyor. Önünde bir rakam var, tarih var. Veya şöyle diyelim 7 Nisan Salı günü görüşelim.
Hem gün ismini hem ay ismini büyük yazmak zorundayım. Çünkü önünde rakam var. Tek bir güne indirgemiş. Buna dikkat ediyoruz. Ya da şu örneğe bakalım. 6 Şubat günü gelecekler. 6 Şubat. Bakın yine önünde rakam olduğu için günü olmasa bile ayı büyük harfle yazıyoruz. Veya tersi olduğunu düşün. Ayın 6'sı işte Perşembe günü, Cuma günü. Eğer önünde rakam varsa kesinlikle ay ve gün isimleri büyük harfle başlayacak. Ancak önünde belirli bir tarih yoksa, bir rakam yoksa bunları küçük yazıyoruz. Örneğin sınavımız Haziran'a ertelendi. Bakın hangi Haziran, hangi gün, hangi yıl buna dair bir veri olmadığı için bunu biz genel kabul edeceğiz. Özel isim değil ve dolayısıyla küçük harfle yazılacak, doğrudur. Ama önünde işte bir tarih olsaydı, 3 Haziran, 5 Haziran gibi bir rakamla ifade etmiş olsaydı o zaman bu büyük harfle başlardı. Devam edelim. Tabela, levha ve levha niteliğindeki yazılarda geçen kelimeler büyük harfle başlar. Genellikle devlet dairelerinde, odaların kapısının önünde gördüğümüz o levhalardan bahsediyor. Mesela vezne. Kesinlikle küçük harfle yazılmaz arkadaşlar. Ya da okula gittiğimiz zaman okulda müdür beyin odasına gireceğiz ve odasının önünde bu levhayı görüyoruz. Yine büyük harfle başlayacaktır arkadaşlar. Peki devam. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt ve benzeri yapı adlarının bütün kelimeleri büyük harfle başlar. Örneğin Kız Kalesi. Bakın Kız Kalesi her ikisi de büyük harfle başlamak zorunda. Veya Malabadi Köprüsü, yine köprü sözcüğü büyük harfle başlayacak. Veya Dolmabahçe Sarayı, yine özel adı dahil olduğu için kesinlikle ikincisi de büyük harfle başlamak zorunda. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Örneğin Türk Dil Kurumu, her biri büyük harfle başlamak zorunda. Çankaya Lisesi, her biri büyük harfle başlıyor. Kurum ve kuruluş isimleri. Veya Emek İnşaat, yine ikisi de büyük harfle başlamak zorunda. Kurum ve kuruluş adlarına getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Örneğin bu sözcükler Türk Dil Kurumu'nun gözetimindedir. Bakın şu gördüğümüz Türk Dil Kurumu bir kurum ve kuruluş ismi. Bunu bu şekilde yazsaydı, kurumu nun diye ayırsaydı bu yanlış olacak. Bu doğru kullanım olacak. Ona göre dikkat ediyoruz. Kesinlikle çok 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 önemli. Kurum ve kuruluş isimlerine getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmıyor. Çok dikkat ediyoruz. Uyarı, asılları kastedildiğinde de büyük harfle yazılır. Kurum ve kuruluş isimlerinin asılları kastedildiğinde büyük harfle yazılır. Ne demek istiyoruz? Örneğin bu sözcükler Türk Dil Kurumu'nun gözetimindedir demek yerine bu sözcükler kurumun gözetimindedir dersek, bu sözcükler kurumun gözetimindedir. Ben kurum sözcüğüyle Türk Dil Kurumu'nu kastettiğim için bunu da kesinlikle büyük harfle yazmalıyım. Dikkat ediyoruz bu özelliğe. Bakalım. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Mesela Uranüs, Neptün veya Güneş, Ay, Dünya. Eğer bu sözcüklerimiz gezegen, yıldız anlamında kullanılıyorsa, terim anlamda kullanılıyorsa kesinlikle büyük harfle başlayacak. Ancak bir uyarı yine çok çok önemli. Dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamı dışında kullanılırsa küçük harfle başlar. Gezegen anlamı dışında kullanıldığında yani terim anlam dışı olmuş oluyor. Sen benim güneşimsin, ayımsın dediğim zaman terim anlamının dışında olduğu için bu kelimeler küçük harfle başlıyor. Şöyle diyelim. Bugün dünya kadar işim var dediğim zaman da yine dünya sözcüğünün küçük harfle başladığını görüyorum. Bu şekilde kullanılırsa doğru oluyor. Yön adları özel addan önce gelirse, bu ayrıntı çok önemli. Büyük sonra gelirse küçük harfle başlar. Örneğin özel ad Anadolu sözcüğünü düşünelim. Doğu Anadolu'nun yağışı fazladır diyelim. Bakın Anadolu özel ismim. Yön ismi özel isimden önce geliyorsa kesinlikle büyük harfle başlayacak. Ancak özel isimden sonra gelirse, yani şöyle olursa Anadolu'nun doğusu medeniyetlerin Beşiğidir. Yani özel isimden sonra yön bildiren sözcük geliyorsa kesinlikle yine küçük harfle başlaması gerekiyor. Bu da doğru oluyor. Ve bir uyarı daha var. Doğu batı sözcükleri düşünce, hayat tarzı anlamında kullanıldığında büyük harfle başlar. Ne demek istiyoruz?
Şairler Batı medeniyetini örnek alır cümlesinde Batı sözcüğü bir düşünce, hayat tarzını ifade ettiği için büyük harfle başlar arkadaşlar. Aynı şekilde Doğu medeniyeti dediğim zaman da yine kastedilen Doğu düşüncesi, Doğu yapısı ise kesinlikle büyük harfle başlayacak. Ve LGS sorularından çıkmış olanlara bakalım hemen. Hemen konuyu LGS'de çıkmış sorularla bir pekiştirelim. Evet, cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı vardır? Ay ve gün adları belirli bir tarih bildiriyorsa büyük harfle, bildirmiyorsa küçük harfle başlar demiştik biraz önce de. Bu açıklamaya göre 2018'de ziyaret ettiğim Kuzey Ege'nin sevimli köyü Assos'u gezmek için Mart belki de en doğru zaman. Bakın, Mart ayı içerisinde önünde bir rakam görüyor muyuz? 3 Mart, 5 Mart, 7 Mart bir tarih vermemiş. O yüzden bu yazım yanlışı olan şıklardan birisi. Çünkü belirli bir tarih bildirmediği için Mart ayını küçük yazması gerekiyor. Macar bir mimarın grafik resimlerinden oluşan Türkiye'deki Macar İzleri başlıklı sergi 2017'nin Eylül ayına kadar ziyaret edilebilecek. 2017'nin Eylül'ü diyerek onu kısıtladığı için özelleştirmiş ve burada büyük harfle başlamak zorunda. Dolayısıyla burada bir doğru kullanım var. Şebi Arus töreni için 15 Aralık Çarşamba günü. Bakın tek bir güne indirgemiş. Burada günü de büyük harfle yazması gerekiyor artık ama o küçük yazmış. Bu yanlıştır arkadaşlar. 1 ve 3 de yanlış yaptığı için yazım yanlışı olan şıkkımız Ceyhan'dır. Diğer soruya bakalım. Bu metinde aşağıdakilerin hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır? 1897 yılının Nisan ayı başlarında Ömer Şevki Bey var. Şurada dikkat etmemiz gereken, bakın şurası. Oğlunu o günlerde subay çocukları için açılan Eyüp Sultan Askeri Lisesi'nde özel bölümü yatılı olarak yerleştirir. Yeni usule göre öğretim yapılan bu okulda eğitim dili Fransızcaydı. Burada haleki olan D daha var. Birleşik yazılması gerekiyor. Burada ayrı yazmış. Şimdi altını çizdiğimiz yerlere bakalım. Burada belirli bir tarih bildiriyorsa ayın büyük harfle başlaması gerekiyor. Bakalım.
Kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar, saygı sözleri. Kişi adlarını gördüm. Kişi adlarından sonra ya da önce gelen ünvanlar ya da saygı sözlerinin büyük harfle yazılması gerekiyor. Bu küçük harfle yazmış. Dolayısıyla bununla ilgili bir yanlışlık yapılmış arkadaşlar. Bu var şıklarda. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları, belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları. Burada yanlışlık yapılmış mı? Büyük harfle başlaması gerekiyor. Doğru yapmış. O yüzden bunu bekletiyorum. Bulunma durum eki D, D'nın yazımı. Evet, burada bir hata yapmış. Okul sözcüğüne bitişik yazması gerekiyordu. Burada yanlışlık var. Kurum, kuruluş ve kurul adları. Hemen gidiyorum. Eyüp Sultan Askeri Lisesi. Lisenin büyük harfle başlaması gerekiyordu. Burada da bir hata yapmış. Ancak bu büyük yazılacağı için burada doğru kullanım söz konusu. Bununla ilgili bir hata olmadığı için doğru cevabımız Bursa. Evet arkadaşlar, yazım kurallarıyla ilgili derslerimiz devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.